Sözleşmede ilk yıl %25 zam diye yazıyor, %200 değil.
Ben sözleşme falan anlamam. İşine geliyorsa.
Ben bir devlet memuruyum. Şimdi bile aylığımın yarısı kiraya gidiyor. Daha fazla arttıramam.
Benim dairem Kızılay çadırı değil. İstediğim zammı vermiyorsan çık git. Kardeşim oturacak zaten.
Öyle mi? Kardeşim gelecek numarası ile beni evden çıkaracaksın. Sonra yüksek kira ile daireyi başka birine kiralayacaksın. Kim yutar bu numaraları Tahir Efendi? 17 yıllık kiracıyım ben.
17 yıl, 27 yıl anlamam ben. Evimden çıkacaksın.
Çıkmayacağım.
Ne oldu damat? Anlaşabildiniz mi Tahir Efendi ile? Günlerdir dua ediyorum.
Dualarını boşuna harcama kayınvalide. Çünkü anlaşamadık. Ve anlaşacağımız da yok. Adam Nuh diyor, peygamber demiyor.
Yazık. Ama her şeyde bir hayır vardır damat.
Umarım öyledir. Yeterince şer biriktirdik.
Keşke rahmetliden kalan parayı bir arsaya yatırsaydık damat. Bugün kira köşelerine sürünmezdik. Neyse, ben gidip namazımı kılayım.
Baba elime vurdu.
Kesin şamatayı be. Perihan, gidip baksana şu çocuğa.
Hı.
Ağlayıp duruyor deminden beri.
Görmüyor musun? Ellerim sabunlu. Annem nerede?
Namaz kılıyor.
O halde sen bakıver. Babamın evinden getirmedim ya çocukları.
Severek evlendiğim kadın bu mu? Mavi kağıtlara yazdığım mektupları ona mı gönderiyordu? Yoksa başka bir Perihan mıydı?
Hala ne duruyorsun orada? Yoksa bulaşıkları bırakıp da ben mi? Gidip baksana.
Peki peki, ben bakarım.
Çocuğun odasına sigarayla girme. At ağzından o bereti.
Sus bakayım. Sen de ev sahibi gibi cırtlak cırtlak bağırıp durma.
Ay, uyumadın mı daha hınzır?
Hayır. Anana çekmiş. Bir çenesi açıldı mı bir daha susmaz.
Aman! Gene başlama. Ne istiyorsun anamdan?
Babandan kalan parayı bir arsaya yatırsaymışız.
Hı.
Kira köşelerinde sürünmezmişiz. Ne olmuş yani?
Aa, ya.
Bundan önceki taşınmamıza paraca yardım ettiyse?
Peki peki sus. Kapa çeneni. Patırtından çocuğun uyuyacağı yok. Ne oldu? Neler konuştunuz Tahir Bey'le?
Pek konuştuk sayılmaz. O söyledi, ben dinledim.
Hala çıkmamızı istiyor mu?
İstediği parayı veremeyeceğimizi biliyor herif. Şeytan diyor ki...
Aman boş ver, başka ev mi kalmadı? Taşınırız olur biter.
Nereye taşınacağız? Ev hani?
Aa, kentin her yanı ev dolu.
Kentin her yanı ev mi dolu?
Taşınacak mıyız?
Başka ne yapabiliriz?
Darılma ama sen de pek tabansızmışsın.
Tabansız mıyım?
Tabansızsın ya ne?
Şimdi bizim rahmetli sağ olmalıydı ki senin yerinde. Kök söktürürdü o Tahir denen mendebura.
Noterden protesto çekip bizi mahkemeye verecekmiş.
Belki sahiden kardeşi oturacaktır.
Külahıma yuttursun onu. Bundan önceki ev sahibimiz de böyle davranmıştı. Unuttun mu?
Ah, keşke rahmetliden kalan parayı bir arsaya yatırsaydık. Şimdi kira köşelerinde sürünmez.
Burası mutfak. Burası tuvalet. Burası çocuk odası. Efendim burası da yatak odası. Dairemiz ufaktır ama kullanışlıdır.
Kirası ne kadar?
150 bin.
150 bin lira mı?
Evet.
İyi ama benim aylığım 135 bin lira.
Hadi senin hatırın için 135 bin lira olsun.
Peki ama ben nasıl yaşayacağım?
Orasını bilmem. Eğer ayda 135 bin lira alıyorsan 5 kuruş kira vermeden gene yaşayamazsın zaten.
Sen ne diyorsun arkadaş? Bu memlekette 46.200 lira asgari ücretle geçinmeye çalışanlar var.
Öyle mi? İnanılır gibi değil. Onlar temelli ölmüşler.
Bir daire aylığımdan çok daha fazla kira getiriyorsa, demek ki bir daire kadar bile değerimiz yok. Okumuş yazmış, bunca yıllık devlet memuru, üç çocuk, bir karı ve bir kaynana sahibi, aklı başında bir adamın bir apartman dairesi kadar değeri olmasın. Ne acı. Temelli ölmüşüz.
Önce koşullarımızı açıklayayım size.
Buyurun.
Önce makbuz karşılığı 5000 lira alacağız sizden. Göstereceğimiz evi beğenir ve tutarsanız komisyondan düşeriz. Yok, beğenmezseniz bundan sonra göstereceğimiz evler için ücret almayız.
Teslim oluyorum. Ah, yani kabul.
Evin adresi makbuzun arkasında yazılı.
Evi siz göstermeyecek misiniz?
O kadar zamanım olsa maça giderim. Evin kapısı açık durur. Arabanız var mı?
Arabam olsa ev aramayı bırakıp arabanın içinde kalırdım.
Başkası kapmadan önce gidip bakın şu eve.
Buyurun efendim.
Bitişikteki kiralık dairenin sahibini soracaktım.
Tam yerine geldin. Rastlantıya bak. O katın sahibi benim.
O acayip yere 75 bin lira kira istemeye utanmıyor musun?
75 bin mi? Ne 75 bini sayıklıyorsun arkadaş? Ben orayı geçen yıl 15 bin liradan kiraya verdim. Tutanlar gelip yerleşmediler nedense. Ama kirayı hiç sektirmezler. Her ay trink diye öderler.
Anlaşıldı, dolandırıldık. Emlakçı bu kazığı atarsa biz kime güvenip kiralık ev arayacağız? Evi ne koşullarla vereceksiniz? Kirası ne kadar?
Evi vereceğimi söylemedim daha. Düşünmem lazım. Temkin esas.
Peki Hacı Bey, eğer evi bize kiralamaya karar verirseniz şartlarınız ne olacak?
Bunu o zaman düşünürüz.
Söyleyin Hacı Bey, söyleyin ki bir yandan da biz düşünelim. Öyle değil mi?
Kolay canım, kolay. Hayırlısı neyse o olsun. Zaman malum.
Malum.
Şartlar zor.
Çok zor.
Bir de şu daireyi görebilseydik.
Görmeyene hacet efendim, bu dairenin aynısı. Kiraya gelince biraz ağır görünebilir. Sonra depozito da var.
Şunun adını deyiverin Hacı Bey.
Aylık 90 bin. 350 bin de depozito. Bakın, ben peşinat istemiyorum.
Aylık 90 bin, 300 bin depozito, bakın ben peşinat istemiyorum. Bir de peşinat isteseydim bari.
Ben evi beğendim.
Ben de mutfağa bayıldım.
Deli mi oldun? Bu ev bize göre değil. Nereden buluruz onca parayı?
Bir yolu bulunur, Allah büyük.
Senin bileziklerin de büyük anneanne.
Acaba Mart'ta katsayı kaç olur? Tahir'den depozitonun ne kadarını geri alabilirim? Bir yerlerden borç para mı arasam?
Hadi damat, hızlan! Bu saatte zor otobüs buluruz.
Kerim Bey oğlum.
Ev bulamadın mı hala?
Kiralık ev mi efendim?
Hasbinallah! Kiralık olmuş, satılık olmuş. Beni hiç ilgilendirmez. Bir an önce toparlanıp evimden çık da ne cehenneme çıkarsan çık.
Kiralık olmuş, satılık olmuş sizi ilgilendirmiyor öyle mi?
Benimle alay mı ediyorsun, yoksa ev bulamamak yüzünden keçileri mi kaçırdın?
Kaçırmadım efendim, kaçırmadım. Ev de buldum. Üstelik sizinkinden çok daha güzel bir ev buldum. Ve sizden çok daha muhterem bir ev sahibi buldum.
Kerim oğlum, ev buldunsa hala benim evimi niye boşaltmıyorsun?
Çünkü müstakbel ev sahibi bu gece gelecekler ve son kararı beraberce vereceğiz.
Kerim'i oğlum gibi severim. Bunca zamandır evimizde kiracıdır. Bir defa olsun aramızda en küçük bir fikir ayrılığı çıkmamıştır. <laughs> Sık sık görüşürüz. Münasebetimiz kiracı gibi değil, akraba gibidir. <laughs>
Sizden iyi olmasın, Tahir Bey de çok iyi bir insandır. Sağ olsun Hacı Bey de sizin gibi ağzından bal damlayan muhterem bir büyüğümüzdür.
Teveccüh buyuruyorsunuz. Yalnız anlayamadığım bir nokta var. Bu evde elektrik yok mu da gaz lambası yakıyorsunuz?
Elektrik olmaz olur mu efendim? Evin elektrik tesisatını yeniliyoruz da. <laughs>
Eksik olmasın, bizi çok düşünür Tahir Bey. Hakkını yıllarca uğraşsam ödeyemem.
Merakımı mazur görün. Tuhafıma giden bir husus daha var. Siz ev sahibinizden, ev sahibiniz de sizden böylesine memnunken nasıl oluyor da ev aramak lüzumunu hissediyorsunuz?
Sen ev mi arıyorsun Kerim Bey oğlum? Allah Allah! Allah Allah!
Kısa kes çarpılacaksın.
Bak işte bunu bilmiyordum. İyi ama neden oğlum? Buranın suyu mu çıktı?
Estağfurullah. Biz buradan memnunuz. Sizden de memnunuz. Ama biliyorsunuz, çocuklar büyüyor. Biraz daha geniş bir eve ihtiyacımız var.
İyi ama Kerim Bey oğlum, burası pek dar bir daire değil ki. Bizimki bundan belki de biraz daha küçüktür. Öyle değil mi Tekin? Sen ne dersin?
Vallahi efendim, doğrusunu isterseniz
Neyse, sen ne dersin Metin?
Ha. Büyük oğlunuz Metin Bey konuşmayı pek sevmiyorlar galiba.
Evet, biraz suskun bir çocuktur.
Belli. Allah nazardan korusun. Maşallah. Tü tü tü. Hacı Bey, belki biraz psikolojik durum bizimki. Aslında alıştığımız bu sıcak yuvadan ayrılmak hayli zor gelecek ama...
Evden çıkacağınıza çok üzüldüm doğrusu. Yazık.
Ama ne yapalım? Hayat bu. Kiracılar geliyor, kiracılar gidiyor. Ya.
Kerim Bey oğlum, Allah'ın bahşettiği kıymetli nefesimizi boşuna harcamayalım. Yarın bir kefille dükkanıma gelin, bu işi bitirelim.
Haklısınız Hacı Bey. Allah'ın bahşettiği nefesimizi boşuna harcamayalım. Yarın kefilim olarak Tahir Bey'le dükkanınıza endamı teşrif edeceğiz efendim. Kefilimsin, kefilimsin. Merak etme. Güvenilir adamdır.
300 bin lira depozite alınmış olup, mezkûr meblağ mülkün kusursuz teslimi halinde aynen iade olunacaktır. Mülkün içinde mevcut şofben ve mutfak dolabı gibi demirbaşların tahribi halindeyse zarar ayrıca hesaplanıp kiracıdan tahsil edilecektir. Kontrat mucibi kararlaştırılan kira bedeli yalnız birinci sene için muteber olup, müteakkip senelerde altın fiyatının tahavvülatına göre hesap edilecek.
Buna ne gerek gördün?
Gayet uygun bir madde. Ben de yine kiracıya böyle bir madde koyayım. Hay aklınızda bin yaşayın Hacı Bey. <laughs>
Elektrik ve su bedeli kiracıya aittir. Ev sahibi kiranın zamanında ödenmemesi gibi sebeplerin haricinde, kiracının adaba mugayir tavrı harekatı sebebiyle mülkün tahliyesini talep edebilir.
Elinize sağlık Hacı Bey, pek güzel olmuş.
Ben bu sözleşmeyi imzalamam. Altın filan karıştırmayalım bu işe. Sizin bu devletin parasına güveniniz yok mu?
Fakat Kerim Bey oğlum, altın her zaman...
Bence bu sözleşmede karşı çıkılacak hiçbir husus yok. İmzalayana gitsin Kerim Bey oğlum.
İmzalamam. Sonra şu adaba mugayir davranışlar maddesini de hiç beğenmedim. Beni ne sanıyorsunuz siz?
Canım adam haklı. Bu zamanda kimin ne olduğu...
Siz benim kefilimsiniz Tahir Bey. Bana kefil olduğunuza göre beni tanıyor olmanız gerekir. Kiralamıyorum. Ne bu evi ne de başka bir evi kiralamıyorum. Çadır kurarım, hatta gerekirse sokakta yatarım ama bu koşullarla ev tutmam.
Fakat Kerim Bey oğlum, Allah'ın bahşettiği nefesimizi boşuna harcamayalım.
Siz insanda nefes mi bırakıyorsunuz ki Allah'ın bahşettiği nefesi harcayalım?
Sakin ol Kerim Bey oğlum. Altınla ve ahlaka aykırı davranışlarla ilgili bölümleri sözleşmeden çıkartırız. Yıllık kira artırımını da %25 olarak hesaplarız, olur biter. Değil mi Hacı Bey?
Tabii efendim. Allah'ın bahşettiği nefesi boşuna harcamayalım. Öyle yazarız, olur biter. Yalnız kontratı imzalamadan önce depozito karşılığı olan 300 bin lirayı peşinen alalım.
Kesin bakayım gürültüyü! Çekilin Ayağımın altından, oyunun sırası mı şimdi? Anne, sana kutu getirdim, bunların içine koyabilirsin.
Sağ ol kızım.
Ah. Haberin olsun, bu kez kitaplarına elimi bile sürmeyeceğim. Kendin indir, kendin paketle. Neyine gerek senin bunca kitap? Başka kadınların kocalarına bakıyorum da gazete bile okumuyor çoğu.
Neden bu memlekette herkes kitap okumaya karşı anlamıyorum.
Kendini kandırıyorsun üstelik. Biz yarı aç, yarı tok dolaşırken elindekini avucundakini bu süprüntülere vermen doğru mu?
Üf, başlama gene Perihan.
Ya başlama değil mi? Anamın bileziklerini satmasaydık Hacı Bey'in evini nasıl tutardık söyle bakalım.
Keşke rahmetliden kalan parayı bir arsaya yatırsaydık. Şimdi bu hallere düşmezdik. Belki de bir ev sahibi olurduk.
Ev sahibi olmak. Yıllardır düşünüyorum, bir yolunu bulamıyorum. En ucuz dairelerin fiyatı 10 yıllık kazancımdan daha fazla. 10 yıl kira vermeden, eve yiyecek getirmeden, çocuklara bir defter, Perihan'a bir papuç, kendime bir paket sigara almadan tam 10 yıl. Ayrıca 10 yıl sonra yere batası dairenin fiyatı... Eyvah, geç kalıyorum.
Ay, perdeler pencerelere uymadı. Yeni perde almak lazım.
Anneanne, gitti bilezikler. Hadi ye bakalım.
Uydurabildiğimiz kadarını uydururuz. Açık kalan yerlere de kağıt yapıştırırız canım.
İşte bu kadar. Aklınla yaşa kayınvalide. Hadi hoşça kalın.
Bugün daha fazla.
Belli. Bizleri unutmandan, sık sık aramamandan belli.
Aa, haksızlık etme.
Haksızlık eden ben değilim. Sensin.
Yoksa beni kıskanıyor musun?
Asla.
Öyleyse bu halin ne?
Ne var halimde?
Şeyim benim.
Benimle alay mı ediyorsun?
Ne kadar hırçın olmuşsun.
Damat.
Hırçınlaşmama sen sebebiyet veriyorsun.
Damat!
Ha?
Zavallı yavrum var. Sen hala koca
Efendim?
Sende bir tuhaflık var bu akşam.
bebeksin.
Öyle mi?
Hasta falan mısın?
Ha, biraz üşüttüm galiba.
Kendine dikkat et. Bu aylar tehlikelidir.
Bırak
Herkes baharın tehlikeli olduğunu söyler ama güz sonu daha tehlikelidir.
Israr ediyorsun, gittim. Gittiğimde bir daha da geri dönmeyeceğim.
Git ama.
Ay, ne oldu?
Hay Allah, bir bu eksikti.
Film bitti mi?
Ne filmi kızım, ışıklar gitti.
Aa, büfede anne.
Mum nerede ha, mum nerede?
Baba, baba!
Efendim?
Pencereden su giriyor.
Bana söyleyeceğine neden pencereyi kapatmıyorsun oğlum?
Ama baba pencere kapalı, su çerçevenin arasından giriyor. Duvarın dibi göl oldu.
Hay Allah!
Aa, ortalık batmış, ben hemen bezeleyen getireyim.
Hacı Bey'in evi su koyvermeye başladı. Bakalım kendisi ne zaman başlayacak. Günaydın Hacı Bey.
Günaydın da ne demekmiş kefere icadı.
Haklısınız efendim. Sabah şerifleriniz hayırlı olsun.
Senin de.
Çocuklarınız nasıllar? Almanya'daki kızınızla damadınız Giovanni Bey'den haber alıyor musunuz?
İyi, iyi, hepsi iyi hamdolsun.
İyi yağdı dün gece, değil mi?
Yağdı mübarek.
Çocukların odasının penceresinin kenarından su girdi. Doğramalar pek iyi değil galiba.
Saçma! Benim evimde malzemenin en iyisi kullanılmıştır. Sizin çocuklar aça kapıya bozmuşlardır. Onlara biraz sahip olsanız iyi edersiniz. Zaten müthiş gürültücü mahluklar. Kafamı dinlemek için bir haftalığına kaplıcalara gidiyorum. Ben dönene kadar inşallah biraz terbiye vermeye muvaffak olursunuz. Zevceniz gene çamaşır mı yıkadı bugün?
Zevcemin bugün ya da başka gün ne yaptığı sizin üstünüze vazife değil Bay Hacı.
Vazife efendim, vazife. Suların gene kesik olduğundan malumatınız var mı?
Evet, kesik. Termosifondan su almak zorunda kaldım yemek için.
Zevceniz ne zaman çamaşır yıkasa sular kesiliyor Kerim Bey.
Bağışlayın ama siz ne demek istiyorsunuz Hacı Bey?
Şunu demek istiyorum. Lütfen zevcenize söyleyin, suyu idareli kullansın.
Zevcem karşınızda duruyor. Neden kendisine söylemiyorsunuz?
Siz gelmeden önce biz su kesilmesi nedir bilmezdik. Şebeke suyu kesildiğinde depodaki suyla idare ederdik.
Biz banyoyu doldurup içinde ördek yüzdürmüyoruz ya. Çamaşır, bulaşık derken harcanıyor işte. Üstelik depodaki suyun bitmesini sizin kadar biz de istemeyiz. Ne diye kendi kendimizi susuz bırakalım Hacı Bey?
Benim sizden talep ettiğim akıl hocalığı değil Kerim Bey. Sadece suyu idareli kullanın yeter. Yoksa bu mevzuda bazı tedbirler almamız zaruri olacak. Ha, unutmadan söyleyeyim. Çocukların kulağını bükün. Sokak kapısını da dairenin kapısını da öyle deli gibi çarpmasınlar.
Bizim çocukları bırakın da siz kendi çocuklarınızla ilgilenin biraz. Kazık kadar oğlunuz siz evde yokken kafayı çekip mahalleye konser veriyor.
Saçma! Dünyada inanmam. Benim çocuklarım içki sigara kullanmazlar. Ona buna çamur atmayı bırakın Kerim Bey.
Baba, hacı amcanın nesi var?
Evi var kızım, evi var.